Arkadaşlar herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şu anda Kadıköy'deyiz.
Biraz geniş tarafta daha iyi.
Çok sevdiğim arkadaşlarım var yanımda. Ee, kısaca onları da size göstermek istiyorum. Orhan arkadaşım, şampiyon Nevzat arkadaşım ve uzun zamandır telefonla görüşüp bir türlü kendisiyle bisiklet kullanamadım sevdiğim bir abim vardı. Savaş abim. İlk defa onunla pedallayacağım. Çok mutluyum. Ve Savaş abim. Tura geldikleri için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve sözü ilk başta Savaş abime vermek istiyorum. Savaş abim sendeyiz. Bizi bugün nerelere götüreceksin?
Arkadaşlar merhaba. Ee, çok değerli Seçkin arkadaşım Nevzat ve değerli ekibiyle bugün e, Kadıköy'de ortak noktada buluştuk.
Evet.
Ben Kartal'dan, onlar Eyüp Sultan'dan geldi ve şimdi güzel bir rotalardan Tuzla'ya, Tuzla'ya pedallayacağız ve orada güzel bir göl var.
Evet.
Gölde de orada güzel bir video çekeceğiz. İnşallah orada da orada güzel bir görüntüleri de size göstereceğiz.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum Savaş abi.
Aynen.
Evet şampiyon, bir şey demek ister misin?
Değerli Seçkin kardeşim, her zamanki gibi yine iltifatlarından dolayı teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Bugün sabahın erken saatlerinde çıktık yine Zeytinburnu istikametinden. Ee, Eminönü'nde buluştuk değerli Hacı abimizle. Se- tabii ki seninle birlikte üçümüz. Şu anda Kadıköy sahildeyiz. Buradan e, üç tane arkadaş alacağız. E, şeyden Kartal tarafından. Tuzla istikametine e, rotamız var. E, inşallah sıkıntısız bir şekilde Ramazan ayı olmasına rağmen e, fazla kendimizi yormadan o şekilde devam edeceğiz.
İnşallah. Aynen.
E, hayırlı güzel turlar diyor.
Birlikte keyifli pedallar olacak.
Güzel insanlara, güzel turlara devamlı uzun bir tur olsun. Sağlıklı ve sıhhatli giderim. Kazasız belasız.
Her zaman dediğimiz gibi sağlıkla kalın, sporla kalın.
Evet.
Aynen.
Hayırlı günler.
Gebze. Pardon. Ee, şeyden çıktık. Zeytinburnu istikametinden çıktık. Hedefimiz Tuzla. Hava güzel inşallah.
Nevzat arkadaşım kendisini videoya alıyor.
Tamamlamaya niyetimiz var.
Ben de onu çekiyorum çaktırmadan.
Bizler de spor diyoruz.
Hava mükemmel.
Enes Kardeş sen geç.
Savaş abimle pedallamak ayrıca bir keyif. Savaş abi, ne var ne yok?
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Vallahi ortam güzel. Sizlerle daha güzel.
Allah sen bize bu turda eşlik ettin ya, yani çok son derece mutlu oldum Savaş abi.
Şimdi daha güzel yerlere, daha güzel rotalara inşallah bu güneşli günde daha güzel, keyifli sürüş olacak.
İnşallah. İnşallah abim benim. Hava da çok güzel bugün şansımıza. Sakin bir tempoyla gidiyoruz.
Muhammed dedi ama Enes'ten sevgi
Arkadaşlar şu anda Maltepe'ye doğru ilerliyoruz. Yanımda şampiyon Nevzat arkadaşım var. Şampiyon Nevzat belki tur için bir şeyler söylemek ister.
Vallahi Seçkin kardeş, sizin gibi değerli arkadaşlarımızla tur yapmaktan son derece keyifliyim. Aynı zamanda müzik eşliğinde tur yapmak da ayrı bir güzel benim açımdan. Umarım senin için de öyledir.
<laughs> Süper.
Müzik olmaz, olmazsa olmaz benim açımdan.
Bir şey daha söyleyeceğim ama yalnız.
Söyle.
Şampiyon F M'de bazı bazı çaldıklarını açıkçası çok beğenmiyorum. Bazılarını beğeniyorum.
Ya şimdi şöyle bir şeyler var. Renkler ve zevkler diye tartışma diye bir şey var. Söz var. Herhalde ondan olsa gerek.
Heh.
Araya yuvarlanıyoruz. Hem arabesk, hem pop, hem rock. Öyle devam ediyor.
Her telden çalıyorum diyorsun yani.
Yani sen de alıştıracağız bu müziklere.
İyi hadi bakalım.
İstikamet Tuzla. Şu anda Bostancı sahilindeyiz değil mi?
Evet, Bostancı'ya gelmek üzereyiz. Az kaldı. Savaş abi!
Aynen.
Abi çok karizma gözüküyorsun. Seni devamlı seni çekeceğim abi. Bak söylüyorum sana.
Değerli Seçkin kardeş, değerli değerli Savaş abimizi de aramızda görmekten son derece mutlu olduk,
Ha, Mars da çıktı.
Hep birlikte.
keyif aldık.
Teşekkür ederim.
Umarım inşallah bundan sonra turlarımıza Savaş abimizle hep rotalarda
İnşallah hep birlikte.
Şeref verir, şeref verir Savaş
pedallarız.
Teşekkür ederim.
abimiz.
Hep birlikte. Ben de memnun oldum.
Tamam.
Keyifli bir tur.
Aynen, ben de.
Evet. Bak Orhan arkadaşımız da şimdi Mars'ı açtı. Mars eşliğinde ilerliyoruz abi. <laughs>
Selam olsun Seçkin Bey. Bu turda güzel insanlarla beraber güzel bir tur yapacağız. Tuzla'ya.
Evet.
Enerjimiz tam sağlam. Hiçbir şekilde yola devam ediyoruz. Şampiyon Nevzat abi takip ediyoruz efendim. Hayırlı turlar.
Evet. Marş eşliğinde gidiyoruz. <laughs>
Evet. Marşımız her zaman çalıyor.
Gaza geldik abi.
Evet. <laughs>
Altı buçukta buraya geliyoruz.
Bostancı'ya geldik. Nerede ada var abi?
İleride. Gel. Buradan yine devam edeceğiz.
Savaş abi, buralarla ilgili bir şeyler anlatmak ister misin abi? Videomuza renk katalım.
Abi şimdi Kadıköy'den başladık. Bostancı'dayız.
Meşhur Cafe Neron'dayız.
Aynen.
Bisikletçilerin uğrak mekanı. Hatta bisikletleri görüyoruz. Hatta benim bisikletin aynısından da var ha.
Aynen aynen. Aynen öyle. Ve buradan şimdi sahil yolundan Tuzla'ya doğru güzelce gideceğiz. Hatta Tuzla'da şimdi Kamil Abduş Gölü var.
Evet abi.
Herkese tanıtacağız. Çok güzel bir yer. Ortam güzel.
Abi ben oraya hiç gitmedim. Merakla bekliyorum abi.
İnşallah. Gidiyoruz yavaş yavaş. Keyfini çıkarta çıkarta.
Nasıl abi?
Aynen keyfini çıkarta çıkarta gidiyoruz.
Arkadaşlar biraz aksiyon yapalım dedik. Wow! Hadi Savaş abi. Size yolcu öncelik geç. Evet Savaş abi biraz basacakmış.
Bakalım.
Maltepe'deyiz. Bisiklet otobanındayız. Evet. M T B ile yarış bisikletleri kapışıyor. Hadi.
Ben de.
Şu anda kırk iki ile gidiyorum. Pes etmek yok. kırk üç. Savaş abi motorum açıldı, tamam. <laughs>
Abi vallahi helal olsun.
Enes nasıldı?
Harika.
<laughs> Evvel bir aksiyon yaptık. Yaklaşık ben kırk dörde kırk beşe kadar çıktım. Bisiklet otobanında. Savaş abim tabi maşallah iyi döktürdü. Ama ben de pes etmedim.
Aynen aynen.
Bırakmadım. Biraz soluk soluğa kaldım gibi ama abi iki otuz lastik var. Ne yapayım yani?
Ya.
<laughs>
Harikasın harika. Ama motor açıldı motor.
Sizler de öylesiniz abi. Açıldı abi. Sıkıntı yok. Yaklaşık on beş gündür bisiklet kullanmıyorum. Ama şu anda iyi oldu yani.
Sağdan.
Şampiyon gözükmüyor. <laughs> Evet. Şöyle bir aksiyon yapalım.
Bakalım abi.
Basalım mı?
Bakalım abi.
Hadi bas, geç öne.
Şu anda kırk beşte gidiyorum. Sahildeyiz. kırk altı. Devam et.
Bu hiç adaletli değil abi.
Şu Ramazan'ı bitirelim. Sabah erken saat.
Macera dolu Amerika he.
Sen iş aldın.
Macera dolu bisiklet turları.
Aynen. Onu da versiyonlayabiliriz yani. Amerika değil de macera dolu bisiklet yolları.
Ma Burası Maltepe İstanbul. Tuzla'ya pedallıyoruz. <laughs> Savaş abi kızı. Bugün takviye yok.
Yok abi.
Abi takviyesiz niyetli bir şekilde devam ediyoruz.
Kalktım. Aynen.
Akşama nasıl yamulacağız göreceğiz artık he.
Önemli, önemli olan o zaten. Zorluklarla mücadele etmek.
Basıyorum basıyorum ama su yok mu yok. Ne olacak?
Yok, basmana gerek yok.
Ondan sonra akşama yamuk yamuk eve gideriz böyle. Pedala basamıyoruz falan.
Bir saat gideceğimize bir saat geç giderim. Kendimizi yormayalım.
Arkadaşlar Kartal'ı geçtik şu anda. Şu anda kırk beş kilometredeyim. Şu anda Pendik'e gelmek üzereyiz.
Ben de. Ben
Sahilden ayrılacağız birazdan değil mi? Az kaldı.
Aynen.
Bir taraftan kamera çek. Bir taraftan bisiklet kullan zor oluyor. Şampiyonumu çekeceğim. Şampiyon arkadaşımı çekmek istiyorum.
Ay Seçkin kardeş. Maşallah yine yakaladın bizi. Neredeyiz şu anda?
Yakalarım abi.
Avrupa yakasından çıktık. Kadıköy'e geçerek şu anda an itibariyle Pendik sınırları içerisindeyiz. Buru, burada inşallah geçerek doğru Tuzla'ya. Ee, enerji süper. Her ne kadar Ramazanlık ayı olmuş olsa bile e, biz zorlukları her zaman göğüslemişiz. İnşallah bunu da bu Ramazanlıkta e, bu zorluğu başaracağız.
Başaracağız.
Başardığımız zaman da kendimizi son derece mutlu ve huzurlu hissediyoruz.
Başka.
İnşallah.
İnşallah devam. ellinci kilometreyiz şu an.
Tamam. Nice elli kilometre daha gideriz. Sıkıntı yok.
yüz elli gideriz abi. Neden bahsediyorsun?
Gideriz abi inşallah.
Savaş abi bugün günün yıldızı.
Evet. Gün yıldızı Savaş abi.
Estağfurullah.
Abi günün yıldızısın.
Sizlerle daha güzel. Sizlerle yıldızım ben.
Eyvallah.
Abi ben bak ay yıldızım var. Atatürk'üm var.
Teşekkür ederim.
Forman on numara.
Değerli sesin, değerli Seçkin kardeşim, özellikle ve özellikle Savaş kardeşimizin mübarek şanlı ay yıldızı çeker misin?
Bak genç arkadaşlarla bak hepsi var. Teşekkür ederim.
Evet.
Ve Ulu Önder Atatürk'ümüzü de çeker misin?
Teşekkür ederim.
Ay maşallah.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
Kurban oluruz aynı yıldızı.
Aynen hep birlikte.
Bak Enes kardeşimizin de Enes kardeşimizin de bir elli yedi çeker misin? elli yedi. Neresi? Sinop.
Sinop.
Abi.
Yok.
Sinop'a da selamlar, sevgiler.
Abi bizde otuz dört olması lazım. Benim otuz dördüm yok. Ben otuz dört abi.
Ben de yetmiş altı. Hadi bakalım.
Devam.
Vallahi.
Savaş abi aksiyon yapacaksın arasında Savaş abi. Sahil yolu bitti.
Abi kader bize razı olsun.
Şampiyon bas. İçmelere geldik. Şu anda elli sekizinci kilometredeyim. Devam. Kamil Abduş Lagün Parkı. Güzel yerlermiş buralar.
Değerli arkadaşlar, şu anda Tuzla'dayız. Kamil Abduş Gölü'ndeyiz. Doğru söyledim değil mi abi?
Doğrudur.
Doğru.
Ee, şu anda e, çok güzel bir ortam var. Çok güzel muhabbet ettik. Buraya kadar çok son derece keyifle geldik. Ben sözü direktman Savaş abime vermek istiyorum.
Heh.
Arkadaşlarıma vermek istiyorum. İlk başta Kral Savaş abimizden başlayalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi e, Kadıköy'de tam ortak noktada buluştuktan sonra Kadıköy'den Tuzla'ya kadar çok güzel bir e, sürüşle Kamil Abduş'a kadar geldik. Çok güzel oksijen, tertemiz bir ortam ve değerli arkadaşlarla birlikte herkes de güzel bir e, pedalladık.
Bir mukabele.
on numara bir ortam.
Evet, evet arkadaşlar.
Evet.
Yorumlarınızı alalım. Şampiyon.
Eyvallah Seckin kardeşim. Her zamanki gibi iltifatlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, biraz önce değerli Savaş abimizin de bahsettiği gibi ona istinaden şunu söyleyebiliriz. Ee, son derece siz değerli arkadaşlarımızla tur yapmaktan keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, son varış olan noktamız neresiydi? Tuzla'ydı. Şu anda Tuzla'dayız. Biraz dinlendikten sonra yine e, tekrar e, rotamızı tamamlamak için Kadıköy'e tekrar sürüş yapacağız Tuzla'da.
Ben sana sana söyleyeyim, bir tane niyet söyleyeyim mi? Bak sen şimdi senin derdin ne biliyor musun? Akşam olmuyor, tamam mı? E, niyetlisin, akşam olmuyor.
Evet.
Bisiklet kullanarak akşam etmeye çalışıyorsun sen.
Akşam etmek. Ya şimdi şöyle,
Senin derdin başka.
Evet.
şimdi tabii ki şimdi o da
İtiraf et. Bana diyor ki, bana diyor ki, söylüyorum arkadaşlar.
Söyle.
Bana diyor ki saat altıda diyor biz de Eminönü'nde olsak e, akşama etmiş oluruz.
Dinliyoruz abi.
Derdi başka beyler, inanmayın.
şimdi değerli Seckin kardeşimizin görüşünde farklılık olabilir ama bizim yapımızda e, spor bizim yaşam tarzımız. E, ya, spor yapmaktan doyamıyoruz. Çünkü sabah beşten beri ayaktayız ki bu turu gerçekleştirmek için. E, tek amacımız doya doya spor yapmak. İnşallah onun da doyasıya tadını çıkaracağız.
Ama yani bittiği zaman da çok iyi bir kilometrelerde olacak galiba.
Evet.
Şu an baktığımda altmış iki kilometre oldu.
Evet.
Bir de bunun dönüşü var.
Evet.
Dönüşü var.
Evet, evet.
Maşallah hepsi de bütün arkadaşlar da aslan gibi.
Bomba gibi.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Seçkin Bey ve Nevzat kardeşime özellikle Savaş abi bilgisinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu turların burada kalmasının devamını istiyoruz.
Ben
Daha uzun turlarda bisiklet özgürlük diyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz.
her zaman hep beraber pedallayacağız inşallah.
Enes kardeşimize
Sağlıcakla kalın.
Aynen, aynen.
de teşekkür ediyoruz. Ee, şeyden, tekir, nereden? Kocaeli'de Gebze'den katıldı.
Evet, Gebze'den geldi arkadaşımız.
Ee, inşallah.
Evet. Vay, şampiyon, bir daha duyabilir miyim? Ne dediğini tam duyamadım.
Biz de biz zor turların adamıyız.
Evet.
Nerede zorluk varsa şampiyon Nevzat orada.
Şampiyon. Bak, bak şampiyon, önümüzdeki hafta iki yüz elli kilometrelik Anadolu kuşatması var. Gelecek mi?
Aa, iki yüz elli kilometre mi? O ne ya? Sen daha yüksek. Daha yüksek. Ramazan.
Beni kaçırsa üzülmeyecek misin sen? Savaş abi gitti mi?
Takip ediyoruz.
Bitti.
Savaş abi gitti mi?
Orhan arkadaşımı uğurluyoruz.
Memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Tekrardan beni arada gördük.
Allah'a emanet ol.
Ne demek her zaman.
Aziz kardeşim görüşürüz. Allah sağlık.
Şu anda altmış sekizinci kilometredeyiz. Şampiyon, su, su durumu nasıl? İhtiyaç var mı? Ne durumdasın?
He?
Susadın mı?
Var susuzluk var ama iki su bardağı içsem kesilirim. Yani sıkıntı fazla içmem.
E, iftarda içersin canım, bir şey kalmadı.
Ya o kadar yani fazla aşırı bir şeyim yok. Abi biz zor turlar var. Ya bizim felsefemiz bu abi. Pes edemeyiz yani. Bu yola baş koyduk. Öldü var döndü yok. Yoksa bu bacakları kesip atarım ben. Bu turu tamamlamasa.
Ben
Ne diyoruz şimdi? Turun sonu mu diyoruz yoksa yoksa?
evet, yok turun sonu demiyoruz. Değerli Savaş abimizi, Kral abimizi buradan uğurluyoruz.
Yok yok yok.
Abi öylesin yani, sen bisiklet bisiklet dünyasında seni herkes tanıyor yani.
Abi YouTube'da da bunlar ne diyecekler ki kim bu?
Savaş Kürekçi olarak
Eyvallah, teşekkür ederim.
Tamam Savaş abi, Seçkin kardeş güzel bir değer.
biliyorlar abi.
İtiraz etme. Yoksa
<laughs>
Sen
başım belaya girer.
Tamam, tamam.
abi yani sen burada hangi bisikletçiye sorsan Savaş Kürekçi desen tanır abi.
Tamam, hadi bakalım.
Abi turumuza eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Abi ne demek, teşekkür ederim.
İnşallah
Hem bak yeni arkadaşlarla tanıştım.
Teşekkürler abi. Eyvallah, sağ olasın.
Memnun oldum Savaş abi. Daha önce...
İnşallah başka turlarda görüşmek üzere diyorum abi.
İnşallah inşallah daha güzel olacak.
Sağ olasın abim benim. Kendine iyi bak.
Tamam. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli bir tur oldu. Hava da güzel. Arkadaşlarla, yeni arkadaşlarla tanıştım. Çok keyifli oldu. İnşallah bunun daha devamı geliyor.
Biz de teşekkür ederiz.
İnşallah abi gelecek abi.
İnşallah.
Saygılar, selamlar herkese.
Aynen abim, sağ olasın.
İnşallah Ramazan'dan sonra
Görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar.
nice güzel
Öpüyorum
Kendine iyi bak.
turlara diyorum.
seni. Teşekkür ederim.
Sağ ol abim benim.
Vallahi.
Çok, çok tekrardan teşekkür ederim abi.
Tamam. Yine görüşürüz.
Görüşmek üzere abi.
Dur ben senin hemen
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Yasin arkadaşımızı uğurlayacağız. Yasin arkadaşımız tura katıldığı için kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Yeni yeni turlarda görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol.
Teşekkürler.
Ve tanışıma da çok memnun oldum.
Sağ olun. Ben de memnun oldum abicim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Hakkını helal et.
Senden helal olsun, sen de helal et.
Yasin kardeşim, nice güzel turlarda görüşmek ümidiyle.
Hayırlı akşamlar.
Son derece keyif aldık bu turda. Umarım sen de keyif almışsındır.
Allah razı olsun Nevzat abi.
Cümlemizden.
Görüşmek üzere.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Ramazan sonu görüşmek üzere.
Tamam inşallah.
İnşallah.
Ramazan'dan sonra güzel projelerimiz var. Bunları hayata geçireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Arkadaşlar Maltepe Parkı'na geldik. Şu anda seksen üçüncü kilometredeyiz. Devam ediyoruz. Şu anda saat altıya beş var.
Solda.
Şampiyonla devam.
Vay Seçkin kardeş, yine çekim aşamasındasın galiba.
Abi çekiyorum abim, canım sıkılıyor, hemen çek.
Çek abi, sen çekmek için aldın sen bunu.
Çekime basıyorum böyle ya.
Sen her bisikletçiyi çekmezsin.
Abi ne için aldık?
Bizi çekiyorsan bildiğim bir şey vardır.
Abi güzel anılarımızı kayıt altına alıyorum.
En doğrusunu yapıyorsun. Değerli kardeşim, şaka bir tarafa. Ee, güzel bir tur oldu. Oruçlu olmamıza rağmen yaklaşık yüz kilometre Üzerinde tur gözüküyor bizim. Tamamı öyle gözüküyor.
Fazlası da olacak.
Fazlası olacak gibi.
Evet.
Bizim için en azından dayanıklı turu. Bayramdan sonra daha uzun rotalara gitmek için böyle turlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, fevkalade güzel, hava da güzel. Seninle gibi değerli arkadaşlar turlamak da güzel.
Teşekkür ederim. Benim için de aynı şey geçerli dostum benim.
Ben de teşekkür ediyorum. Durmak yok. Bisikletten nice özgür yollara diyoruz.
Devam.
Devam.
Yolumuzu da bir kayıt altına alalım. Burası İstanbul sağ, e, Maltepe Sahil Parkı. Değerli arkadaşlar, rotamızın sonuna geldik. Şu anda Kadıköy'deyiz, Kalamış'tayız. Birazdan zaten bir on beş dakika sonra ezan okunacak. Biz de bir kenara çekileceğiz. Şu anda doksan sekizinci kilometredeyiz. Burada videoyu sonlandıracağız. Allah bu doksan sekiz kilometre muhtemelen bende yüz on kilometreye bulacak. Yani yüz on yüz on beş gibi. Nevzat'ın da aynı şekilde. Ya günü kısaca özetlemek istiyorum. Buradan Kadıköy'den başladık tura. Ortak nokta Kadıköy'dü. Aslında normalde ben Eyüp'te oturuyorum bildiğiniz üzere. Kadıköy'e bir şekilde geldik. Kadıköy'den Tuzla'ya kadar pedalladık sahilden. Sonra sevdiğimiz arkadaşlarla beraberdik. Videoda da gördüğünüz zaten. Arkadaşlara, katılanlara e, hepsine teker teker teşekkür ediyorum. E, tabii ki şampiyon Nevzat arkadaşım, benim vazgeçilmezim.
Eyvallah.
Değerli arkadaşım, sözü ona veriyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.
Değerli Seckin kardeşim, son derece keyifli bir turdu. Ramazanlık olmasına rağmen yine yüz kilometreyi yapmamız bizim için fevkalade güzel bir tur oldu. Tabii ki bu daha yüz kilometrenin üzerindeki turlara bir başlangıç seviyesi olsun diye antrenman mahiyetinde antrenman yapıyoruz tabiri caizse. Tabii ki bayramdan sonra nice güzel turlara diyoruz. Sağlıklı bir yaşam için ille de spor diyoruz. Sağlıkla, sağlıkla kalın, sporla kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.
Spor sağlıktır, bisiklet sağlıktır. Pedallamaya devam. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.